Öğrencilerin en çok sorduğu sorulardan bir tanesi de e, sınava nasıl hazırlanmalıyım? E, ilk olarak şunu söylemek gerekiyor. Birçok öğrenci için e, Türkiye'de sınavlar e, bir fırsat eşitliği yaratıyorlar. E, hayatlarında küçük küçük adımlar var ama belli adımlar gerçekten büyük adımlar. E, bunlardan bir tanesini kabul etmek gerekiyor ki bunlar da sınav. E, hem üniversite sınavı hem L G S sınavı için e, öğrencilerin yaşamlarında kalıcı olarak e, büyük değişiklikler yaratacağını e, söyleyebiliriz. Şöyle örnek vermek gerekirse işte e, bir kişinin, Türkiye'de yaşayan bir kişinin kazandığı üniversite ve kazandığı bölüm neredeyse hayatın elli altmış yılına tesir ediyor. Kişinin nerede yaşadığı, kaç para kazandığı, belki kiminle evlendiği, toplum içinde kendini nasıl konumlandırdığı, yaşam şekli, yaşam tarzı bunlara kadar aslında önemli bir yön veren bir milestone aslında sınavlar, korner taşı. Bu bağlamda da tabii ki de öğrencilerin hayatta sınavın olması, sınavın çok önemli olması, bundan dolayı yaşananlar, öğrencilerin buraya bir psikolojik hazırlık yapıyor olmaları çok normal. Ee, ilk olarak hayatımızda üç şey var. Düşünce, eylem ve alışkanlık. E, alışkanlıklar yaşamdaki kısa yollarımız ve biz düşüncelerimizi değiştirdikten sonra e, eylemlerimizi değiştirebiliyoruz. Eylemler zor kısmı ama eylemler değiştiğinde e, alışkanlıklar devreye giriyor. Alışkanlıklarımızı kazandığımızda aslında artık bu hayatımızda kısa yol oluyor. E, hep kullanılan bir laf vardır. E, ders e, çalışma alışkanlıkları. Ben bunun çok önemli olduğunu söylüyorum. Burada olumlu ve olumsuz örneklerle ilgili bir şeylerden bahsetmek istiyorum. İlk olarak öğrencilerimizin çok yanlış yaptığı bir tutum var, ilgili bir tutum var, bir alışkanlık var. Cep telefonuyla ders çalışma alışkanlığı. Cep telefonu yanımızda olduğumuzda, yani cep telefonunun çok ciddi bir dikkat dağıtan olduğunu aslında anlamaması lazım öğrencilerimizin. Çünkü çocuklarımız tam yani sorularına odaklanacaklar, okuyacakları metinlere odaklanacaklar. O sırada Instagram'dan, Facebook'tan, Twitter'dan, WhatsApp'tan bir sürü onlar için dağıtan, uyaran geliyor. O anlamda onlara ilk önerimden bir tanesi mutlaka mutlaka cep telefonlarını çalışırlarken odaya almasınlar. Müzik dinleyerek ders çalışma etkinliğini çok fazla önermiyorum. Müzik dinleme etkinliği bir sağ beyin etkinliği, limbik sistem etkinliği, yani e, duygusal bir etkinlik. Genelde fizik, matematik, coğrafya sorularını sorarken çok daha duygusal bir iş yapmıyoruz, analitik bir iş yapıyoruz. O anlamda da müzik dinlemenin de dikkat dağıtıcı olduğunu düşünüyorum. E, o da ne kadar sade, aslında öğrenme o kadar yüksek. Bu anlamda PlayStation'ın kapatılması, e, çeşitli işte Netflix gibi platformun açık olmaması, sadece bizim orada kalemimiz, kitabımız, defterimizin oluyor olması öğrenme verimini çocukların mutlaka arttıracaktır diye düşünüyorum. Yine çalışma alışkanlığı olarak doğru planlama yapmak çok önemli. Öğrencilerimizin gün içinde mutlaka ama mutlaka rutinler oluşturmasını öneriyorum. İnsan beyninin odaklanma süresi kırk dakikadır. O yüzden de dünyanın her yerine dersler optimize olarak kırk dakikadır. Bu anlamda yapacakları programları mutlaka ama bu kırk dakika üzerlerinden yapsınlar.
Bir de aslında üniversite sınavına baktığımızda bunun çok da zeka ile alakalı olmadığını görüyorsunuz. İşte zeka testlerine bakalım, WISC-R gibi, K E S gibi. Üniversite sınavını buraya koyalım. İkisi arasında hiçbir ilişki, hiçbir analoji yok. Aslında üniversite sınavı bir emek sınavı. Sınavın günü belli, soru tipleri belli, sınava girecekler belli. Öğrencinin yapması gereken şey birim enerjisini birim zamana dök- dökerek aslında doğru bir planlamayla o güne hazırlık yapmak. Bunu yaparken de bilmesi gereken şeylerden bir tanesi neye yatkın olduğu kadar yatkın olmadığı şeylerden de sorgulanıyor olması. Çok kalabalık bir ülkede yaşıyoruz. Sınava iki milyona yakın öğrenci giriyor. Bazen iki sorunun bir öğrencinin sıralamasını altmış bin yetmiş bin kişi değiştirdiğini görüyorsunuz. O yüzden de sınav gününe kadar eksiklerin tespiti ve bununla ilgili planlama yapılması, buradaki eksiklerin giderilmesi çok önemli. E, Bu yüzden de her konuya, her e, sorumlu oldukları her konuya e, doğru şekilde çalışmaları gerekiyor. E, Uyku düzeninin çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, Yine bedenimizin belli özellikleri var. E, Bedenimiz yedi on iki arasında öğrenmeye çok açık. E, Ama gece saatleri ilerledikçe aslında öğrenmeye kapatıyor kendini. Çünkü gece iki ile dört arasında bedenimizde bir hücre yenilenmesi gerçekleşiyor. O anlamda öğrencilerimizin özellikle özel çalışma zamanlarında bunu sabah olarak belirlemelerini mutlaka öneriyorum. Gece çalışıyor olmaları hücre yenilenmesi, yenilenmesinin önüne geçiyor ve bir gün sonra aslında öğrencilerimizin çok daha performansı düşük olarak devam etmesine neden oluyor. Bu anlamda uyku düzenleri çok önemli. E, Yemek yemenin bile aslında, yemek yeme alışkanlıklarının bile ders çalışmayı etkilediğini görüyoruz. E, Yemek yiyip oturduklarında olan şey şu oluyor, beyin düşünmek yerine mide öğütmeye çalışıyor. E, Az yemek yediklerinde, oturduklarında kan şekerleri düşük olduğu için e, yine odaklanmada problem yaşıyorlar. Bu anlamda e, buraya kadar aslında önemli bir süreçten geçiyorlar. E, Bir de hedef koymanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çok psikolojik bir olgu vardır, çok bilinen bir gerçek. Hedef olmayanın motivasyonu olmaz. E, Bu anlamda da öğrencilerimiz sürekli olarak hedef koymalılar. Ama bu hedefin özellikleri var. Özellikle kendilerine e, ulaşabileceği kısa süreli hedefler koymalarını öneriyorum. E, Çünkü insan psikolojisinin bir özelliği, bizler hedeflerimize ulaştıkça e, bizim içsel motivasyonumuz artıyor ve bundan dolayı da aslında e, daha iyi ilerliyoruz. İnsanlar yapabildikçe daha iyi yapanlardır. E, Şöyle bir deney anlatmak istiyorum size. Beynimizin en çok benzediği hayvan maymun beyni. Bir yavru maymunla ilgili bir deney yapılıyor. İşte yavru maymun burada bir metreye muz koyuyorlar, iki metreye muz koyuyorlar. bir metreye koyduğunuzda maymun defalarca ulaşmaya çalışıyor. Ama iki metreye konduğunda maymun bir kere bile atlamıyor. E, Bu anlamda belki matematikten üç net yapıyor olabilirsiniz şu an. Hedefiniz beş net olmalı. Ama emin olun, eğer o beş nete ulaşırsanız bir gün matematikten full yapacaksınızdır.